Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün babamla beraberiz. İşte Şanlıurfa'dan Malatya'ya, Malatya'dan Kars'a geçiş hikayeleriyle ilgili bildiği şeyleri bize anlatacak. Bu arada da dedelerimizin e, soyuna giriş yapmış olacağız. En büyük dedemizden başlayarak aşağı doğru geleceğiz. İnşallah e, akıllarda kalan soruları da cevaplamış oluruz buradan. Çünkü bu konuyla ilgili çok karışıklıklar var. Herkes e, farklı şeyler anlatıyor. E, internette gezen bir sürü bilgi var ama bunların çoğu e, insanları yanılgıya düşürüyor. İnşallah biz bunların hepsine açıklık getirmiş olacağız. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu kısaca ilk önce kendini tanıt.
Ben Ardahan Göle Çakıldere Orakilise köyünden Beyazoğlu Muzaffer Koçak. Hı hı. Şimdi benim de büyüklerimde duyduğum an rahmetli babam, rahmetli Hüseyin amcam, Evdi amcam, e, Sürmeli Çelik, o da amcamız tabii. Onlardan büyükler anlatırken ben de kulak misafiri olarak aklımda kaldıkları şöyle size izah edelim. Sizin de aklınızda kalsın. Siz de bunları devamını getirtirsiniz. E, şimdi bunlar e, anlatırdılar. E, Şanlıurfa, Malatya civarlarından kalmış. Bu Malatya civarında kalan bizim Mustafa dedemiz
Mustafa Karakurt.
Mustafa Karakurt lakabı olarak tabii ki bazı şartlarla artık eşkarlık mı artık ne amacıyla dağda bir koyun bulmuşlar. Koyun sürülerinde bir koyun kesmişler. Söylemişler Mustafa sen bu koyunu hazırla, biz biraz işimiz var. Temin edip gelelim. Karnımızı doyuralım. E buna, bunlar gitmişler bir artık kaç dakika kaç saat gecikmişlerse Mustafa Karakurt bunu koyunu pişirmiş güzelce, arkadaşlar hiç beklemeden, kimseyi beklemeden gelişmiş. Bu koyunu güzelce yemiş afiyetçe. Arkadaşlar, akrabalar neyse yanındaki şeyler, dostlar gelmişler. Mustafa koyun nerede? Vallahi koyun bitti diyor, siz geç kaldınız. Ben de yedim. Buradaki arkadaşım biri artık akraba mıdır, artık arkadaştır. Nasıl birisi ise onu tabii incelemiyoruz. Demiş ya sen aynı kara kurt gibi bir anda koyunu bitirdin. Yani kara bir kurt bile bir anda koyunu bitiremeden sen bitirmişsin, hiç kemiğini bile meydanda bırakmamışsın.
Yani Karakurt lakabını buradan alıyor.
Kara kurt lakabı buradan kalmıştır. Yani kara kurt diye bir şey değil, bu lakap olarak takılmıştır buna. Ama Mustafa dedemiz güçlü ve çok iri baba birisi. Tabii ki ondan sonra öyle iri insanlar gelmedi. Vardı bizim tabii değerler töretmesinden rahmetli Sürmeli lakabı Çeme diyerek o öyle kabaydı. Rahmetli Polat amcamız öyle büyük kabaydı. E, vardı bizde sülalede büyükler vardı ama onun gibi büyük değildiler tabii.
Şimdi bunlar orada tabii şartlarla, Ermeni Mermeni çatışmalarıyla Kars'ın Susuz kazasına göç edip gelmişler.
Mam- Mamaş'a, yani şimdiki yeni ismiyle Kırçiçeği Köyü.
Evet, evet. Mamaş Kırçiçek Köyü olmuştur şimdi. Bunlar orada bayağı zaman süre değiştirmişler. Tabii ki e, Emin Muhammed filan bunlar hepsi sırayla söyleyeceğiz o isimlerini. Orada bayağı artık kaç sene yetişmiş kalmışlarsa tabii ki tarihler var da biz çoğunu ezberlememişiz tabii.
Tabii tabii. Yani e, şimdi şöyle, Kırçiçeği Köyü'nde zaten Emin dedemizin yapmış olduğu bir cami var. Cami bin yedi yüz altmış dokuz yılında yapılmış. E demek ki çok uzun yıllarda orada kalmışlar.
Tabii orada kalmışlar. Bu son dönem Cumhuriyete yakın bir tarihlerden tabii ki oradan da rahatsızlık görmüşler. Öküz sırtıyla toplamışlar artık altınlarını, değerli eşyalarını öküzün sırtıyla göç etmişler. Bizim Ardahan Göle civarındaki Çakıldere köyü, eski ismi orakilise gelmişler. Şimdi bu büyüklerimiz anlatırken gecenin bir vakti gelmişler. O bizim çeşmenin altındaki adada köçünü indirmişler. Köçünü indirince çeşmeyi bulmuşlar. Ya ne güzel su demişler. Bunlar burada tabii kalıcı gibi gelmemişler, ezbere gelmişler.
Tabii yani yerleşim yeri arıyorlar kendilerine.
Ya bir yere yerleşiriz, acaba bir köy mü buluruz, bir rahat bir yer buluruz filan. Köçü bırakmışlar, oturmuşlar, el yüzünü yıkamışlar, biraz dinlenmişler. Tabii ki acıkmışlar bunlar. Ekmekleri yok, bir şey yok, temin etmemişler. Birisi demiş ki ya demiş şu kayalıklarda bizim evler, Hüseyingil'in evi mesela, oralar böyle bir pek halinde bir yerler var imiş. Demiş bir çıkalım şurada bir yeşillik filan bir şeyler bulalım. Ne var ne yok bunlarda. Tabii gece ay ışığı, ışığından çıkmışlar oraya. Oradan bizim dediğimiz o bacaların üstündeki sirmask diyorlar. Onu bulmuşlar. Sirmaski toplarken birisinin ayağı çukura batmış. E tabi karanlık, bu çukur nedir diye ev diye bir şey görünmüyormuş. Çukura batmış. O demiş burası nedir? Mağara var, ne var burada diye. Karanlıkta tam manasını bulmayınca almış gelmişler, oturmuşlar çeşmenin başına, o silmaski artık yıkamışlar. Ekmek arası yetmişler, nasıl etmişlerse yemişler. Sabahleyin gün ışığı olmuş. Demiş ya gelin çıkak bakak. Burada bir çukur var idi. Bakak oralarda ne var ne yok. Böyle çıkmışlar ay ışığından. Kilise aynı yerinden tabii o zaman ayaktaymış. Kilise var. Tam şimdiki Hüseyingil'in ahır elli gil kullanır.
elli gilin ahırın o civarında böyle sarlarda alçak bir tünel gibi bir yer var. Altına artık gaz tavuklarını mı koyarlar, kuzuları mı koyarlar? Tabii büyük baş hayvanlar pek narın bulunuyormuş.
Bizimkilerin de zaten hayvanları hep küçük başta o dönem herhalde.
Ee, büyük baş hayvanlar. Rahmetliler de anlatırdı. Zaten bizim inekler, öküzler bile Şavşet'in dedikleri gibi ufak boylu bir metre, bir buçuk metre, bir metre civarında bir yirmi santim boylarında alçak hayvan kullanırmışlar hep öyle. Çünkü o zaman hemen geçici ufak aynı çocukların ev yaptığı gibi o evler hayvanlar da girip kendileri de girip sıkılıp lüks ev yapamıyormuşlar tabii ki o dönemlerde. Orada bakmışlar ya demiş buralarda yaşayacak insanlar varmış ama kaçmışlar. Biz artık burada kalalım. Suyumuz var. İyi kötü burada temin edecek kadar yerlerimiz var tabii. Orada yerleşmişler o vaziyet. Yerleşmişler ama rahmetli Hacı ve birkaç tane çocukları varmış tabii. Ee, Resik var imiş, Soro var imiş. Kardeşler işte o dört kardeş, beş kardeş. O Heva'ya giden amcamız, dedemiz Yusuf filan var imiş tabii. Onlarla bunlar orada artık yerleşmişler. E, o kokları biraz daha genişletmişler. Orada bir süre yaşamışlar. E tabi Sasadel köyde Ermeniler varmış. Tahtakıran'da Ermeniler varmış. Heve'nin bir yarısı Ermeniymiş. O civardaki köylerde bayağı insanlar yaşıyormuşlar tabi.
Ama bizim köy terk edilmiş yani Ermeniler tarafından terk.
Bizim köyü ter, ter, terk etmişler. Bunlar öyle gelmiş, öylece yerleşmişler. Zaten şimdi zaten sülaleden zaten bilenler de vardır ki bizim e, Teyar'ın, Hacı Rasik'in sülalesinden sonra gelecek zaten macirleri şimdiki nesiller biliyorlar. Bizim Kurdükiler mesela e, Şekogil lakapları Pırpırık derler. Bunlar zaten sonradan hep takviye olarak gelmişler. Zaten herkes macirleri köyde biliyorlar zaten. Karalar, hoşlar, koçaklar, çeliklerin dışındaki gelenler macirdirler. Onlar oranın yerlileridir. Yerleşim de onların elindedirler.
Macir dediğimiz yani bizden sonra oraya gelip yani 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 macir diyoruz ama yani köyün sonraki yerleşeni.
Bizde sonra gelenler onlara macir, macir göç, e, göçmüş gelmişler. So, sonra da gelenlerin takviyesi. Aynı bunlar şimdi tabii ki yaşamışlar. Biz tabii öyle hemen günü gününe anlatmıyoruz. Geçici olarak e, arada on sene, yirmi sene sonrayı duyduklarımızı anlatıyoruz.
Tabii tabii.
Bu Mamaş dediğin köyümüzde vardır. Bu Putke'nin arkasında Komk, Ardan Komk'un arka tarafında. Oranın şimdiki ismi Ahmet Ağa'nın Kumları diye geçir. Ahmet Ağa sonra oraya yerleşmiştir. Betne var diye bir yerimiz var. Biz şimdi tabii Ermeniler gelecekler diye korkmuşlar. Buna yine aynen köçünü yüklemişler. Tabii ki o zaman o Gani kor araba dediğimiz.
Ama bu Petnavar olayı e, Beyaz Dedemin olduğu dönemler.
Tabii o dönem, o dönem, o dönem rahmetli zaten Beyaz dedemin, babamın e, gençlik çocuğu hatırladığı kadar o bile anladırdı.
Tabii yani bayağı bir sonrası yani.
Bunlar bu son zaman yani Cumhuriyet'in kurulacağa yakın.
Tabii bu Ermenilerin, Rusların baskılarıyla
Ermenilerin e, baskıları ve artık terk edecek zamanları. Bunlar e, bu Sarmi'ye doğru kaçıp Göle'nin o ormanlık taraflarına kaçıp saklanmak için o tarafa doğru gidiyormuşlar. Rahmetli Hüseyin amcamla Evdi amcam, Sürmeli Çelik amcamız bayağı onlar eli silah tutup on altı on yedi yaşlar civarında, o zaman tabii bekar imişler hepsi. Babam daha onlardan biraz daha ufak idi. Buna Sarmi'ye gidip tam Tahtakıran'ı görünce o rampanın dirsekte bakıyorlar ki on beş yirmi tane atlı karşıda Tahtakıran'da çıkmış Sarmi'ye doğru geliyorlar. Bunlar demiş ala bunlar Ermenidirler çete olarak, bunlar bizi yakalarlar, bizim elimizdeki malımızı, eşyamızı alırlar. Bunların elinde de bayağı silah falan varmış. Yani sandıklarla mermileri de varmış. Bunların anlattıklarına göre rahmetli amcam Erdi ile Hüseyin amcam anlattı bunları. Ben onlarda duydum. Demişler siz arabaları çevirin. Köye doğru değil, Putki'ye doğru.
Putki dediğin yer neresi oluyor yani?
Putki, Poladik yaylaları.
Hmm, şey o yani U- Ulu Dağı dediğimiz etekler.
Çaşnar. E, Oğlu Dağı'nın Komka doğru devrilen taraf Çaşnar derdiler. Çaşnar, Putki. Orası. Oraya doğru istikamet gidin. Artık hava da karanlık üzeriydi. İkindiyi geçmişti. Güneş batma üzeriymiş tabi. Bunlar ateş açarlar. Bu süvariler diyor ki o Türk askeri buraya kadar geldi. Tabi Erzurum'da Artvin tarafında Karadeniz'de artık Kazım Karabekir Erzurum'da bu taraflara asker gönderip işgalleri temizlemeye uğraşıyormuş o dönemlerde. Hı hı. Bunlar oradan terk edince bunlar ateş açarlar. Bunlar bayağı mesafe koparırlar. Karanlık düşünce bunlar dönerler. Korkup, korkup gelmiyorlar ama bunlar mevzide durmadan ateş eder. üç dört kişi silahlarla.
Yani peşlerinden gelmesin diye.
Bunlar he, gelmediler. Bunlar döndüler. Bunlar tekrar Tahtakıran'a döndüler. Karanlık düştükten sonra bunlar kalan mermilerini alırlar. Yürüyerek bunların peşini takip ederler. Tabi arabaların gittiği yer Putka istikametine gelirler. Bunlar o gece Betnevar'a iniyorlar. Betnevar'a iniyorlar. Betnevar'da sonbahar imiş. Onlar orada o kışın Betnevar'da kalırlar. Betnevar'da kalırlar.
Tüm köyün halkı mı oraya gidiyor peki?
Ya bizim zaten sülale tek imiş.
Hı hı.
Halk köyde kimse yokmuş da.
Hı, çok fazla kalabalık yok yani.
Fazla kalabalık yok. Kendi sülalemizden işte otuz kırk kişi civarında torunlar, çocukları ailece öyleymişler.
Bu Petnevar meselesini ben rahmetli Erdi amcama sordum. Dedim amca dedim bu Petnevar ne demek? Yani başka bir isim bulamamışlar ki bu. Oğlum dedi biz eskide burada bir ayı var imiş. Bu ayı oralar ta Komka kadar Poladik yaylasıyla Oğlu Dağ'ın ormanı birlik idi. O ağaçlar çok kesildi.
Hmm.
Orası çok sık bir orman idi. O derenin ismi ayı orada bir yuvası vardı. Millet orada korkuyordu. Yani Komka inerken yahut da o etekten Sımıskom'a giderken şeye doğru, Şavşet'e doğru, o tarafa doğru, Şadvan Madvan doğru ormanın içinde. Ayı bunları rahatsız edilmiş. Millet hep onu konuşurmuş. Ya bak bir orada gitmeyeyim. O ayı var orada, Petne var. O ayın ismi Petne varmış. O semtin ismi de o ayın ismini koydular. Halbuki o semtin ismi Komk'un üstü. E, diyelim Putka, e, Poladik yaylaların başkalarının tabi yayla diye yok.
Ayı, ayıdan dolayı orada öyle bir isim oluştu.
O, o ayının ismini lakabı oraya Petne var diyerek almıştır. Onu da orada size aydınlık getireyim ki o semtin ismi Petne var, ayıdan kalmadır. Yoksa ki başka isimler çok var orada.
Ha mesela şimdi şöyle bir şey var. Mesela zaten baktığınız zaman internetteki bilgilere göre herkes şey zannediyor. Bizim Mamaş'tan gelen sülale ilk önce Petnavar'da kaldı, Petnavar'dan köye geldi.
Hayır, hayır, çok çok sonra kalmış.
Tabii Petnavar yani dedemin dedemin olduğu dönemler yani.
Bu Petne var meselesi, he, tabii Petne var olduğu zaman zaten Mamaş'ta gelirken e, benim Podu dedem de yoktu.
Evet.
Podu dedem de yoktu. Yani Teyyar'ın çocukları da yoktu.
Tabii bildiğim kadarıyla sadece e, Değer'den Dervişi vardı.
He, de, yani zaten bu rahmetli e, Teyyar dedemiz ilk karısı Devriş dede olduktan sonra eşi rahmetli olur. Teyyar birkaç sene daha bekar kalır.
Eşinin ismi neydi? Değer'in eşinin ismi, ilk eşinin.
İlk eşini ben hatırlatmıyorum şimdi, aklımda çıkmıştır. O vefat ettikten sonra kalkar şeye doğru, neydi oranın ismi? Bak unuttum yine orayı. Caferler gelmiş ya orada bu. Yazmadık değil mi?
Yok, orada yazmaz.
Biz şimdi oraya giderken oradan evlenir. Oradan evlenirken o Lürük nenemiz, ha, Bozkuş.
Ha, Boz, Bozkuş'tan yani ikinci, ikinci eşini alıyor.
Ha, Bozkuş. Bozkuş'ta ikinci eşini Bozkuş'ta e, Lürük nenemizi ile evleniyor. Gelirken bu Gemurlar dediğimiz, onlar da bizim tabii ki babalarımızın dayıları olmuş oluyorlar. Değer getirirken şimdi Teyyar'ın bir oğlu Devriş var iken altı tane oğul bir tane kızı olur.
Luruk neneden.
Lürük neneden. Lürük neneden olur.
Tabii ki bunlar gidip gelirler Bozkuş'a. Bozkuş'tan <clears throat> bu Gemular soyu da tabii ki orada azınlık imişler. Onlara diyor ki köyümüz geniştir. Gelin siz de bizim köye gelin. Birbirimize nasıl olsa dayı yeğen olduruz. Onlar da rahmetli Tayyar'ın vasıtasıyla Bozkuş'tan bizim köye göç ettirirler.
Cemolar dediğimiz kimler oluyor şimdi?
Yıldırımlar.
Ha, Yıldırımlar.
He, Yıldırımlar mesela Sürmu Dede vardır. Emu Dede. Onlar Gemu. Gemu'nun çocukları. Gemu Kellah'ın çocukları. Onun soyu, sülalesi de böyle gider yani.
Hmm, öyle gidiyor.
İki dedeyi ben hatırlattığını duymuşum. Söyleyeyim bunları da. Ondan sonra zaten Emo'dan sonraki çocukları e, Sürmeli, Bekir, Mehmet, üç tane oğlu var. Onların kardeşleri İzi falan vardı. Yerköy'e göç etti.
Diğer köy dediğimiz?
Yerköy Ankara civarında.
Ha, yani.
Onlar orada bir devlet demiryolunda çalışırken orada yerleşti kaldılar. E, gerileri
Yani Yıldırımların e, köye gelişi de Değer'in o şekilde davetiyle, davetiyle oluyor.
Tayyar'ın vasıtasıyla. Yani Tayyar'ın vasıtasıyla onları, onları zaten ilk göç gelenlerde onlar gelmişler. E şimdi <clears throat> tekrar bu Mamaş'ta köyümüze dönmüşük ortalık düzelince. Düzelince tabii ki <clears throat> Petnevar'da, Petnevar'dan e, bir, bir kış kalmışlar.
Şeyden, e, Betnavar'dan. Hı hı. Peki orada ne kadar kaldıkları belli mi? Bir kış kalmışlar.
Bir kış, yani bir sene civarında kalmışlar. Orada fazla kalmamış. Ortalık düzelince hemen köye dönmüşler. Köyde artık arazi marazi artık gücü olan yerleştiren
Peki Betnavar'a gittiklerinde dedem kaç yaşındaymış?
e, dedem ufak imiş. Yani beyaz dede o zaman yani diyelim beş altı yaşında var ise rahmetli Evdi amcamın arasında zaten beş altı yaş var.
Hmm.
O da on on bir on iki yaşlarında.
Ha, Avdi, Avdi amca anlattığı için o hatırlıyor o yaşlarını.
He, o anladır. Tabii o anladır.
Hmm. Dedem kaç doğumluydu?
Ama bin üç yüz on dört doğumlu. Ama yazılan tarihe doğru. O zamanlar zaten tarih yazılmıyormuştu.
Gerçi e, biz bunu hesaplamıştık. Herhalde büyük ihtimalle bin sekiz yüz seksen bir, yani miladi takvime göre bin sekiz yüz seksen bir yılında.
E işte onlar eski tarih, eski takvime göre yazın.
E demek ki beş altı yaşındaysa da bin sekiz yüz seksen altıda falan
E, ama zaten rahmetli, rahmetli babam bu Ermeniler amcası İsik'ini öldürürken rahmetli babam İsik'in hanımını alırken zaten kaydı yok idi.
kaç yaşlarındaydı o zaman mesela kaydıyorken?
Diyor ki e, o zaman on üç on dört yaşlarındayken evin üstüne vermişler.
Hmm. Evet.
on üç on dört yaşında evin üstüne verirken zaten diyordu benim o zaman kütüğüm yok idi.
bin sekiz yüz doksan beşlerden falan bahsediyoruz o zaman.
He, o zaman o zamanlar sonra onu evvel onunla evlenirken aşağı yukarı artık yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yaşlarına gelince o vefat eder İskin hanımı.
Yani on üç on dört yaşlarında.
İki tane çocuğu oluyor orada. Çocuklar da tabii vefat eder.
Bu rahmetli e, Guse Nene, Guse Nene e, tabii ki babamın halası olur. Değer'in kızıdır.
Değer'in kızı. Değer'in zaten tek kızı.
Değer'in kızıdır. E, Babışla kurbanın anaları olur. O gidip Hanak tarafında annemi bulur. Annem de o zaman daha babamdan çok küçük yaşı. Alıp getirir, ev verirken babam o zaman işte kayıt ettiği zaman hemen direkt asker ediyorlar.
Evet. E, dört yıl falan askerlik yapmışlar.
E, dört sene askerlik yaptıktan sonra terhis olunca dört sene de ihtiyat hazır asker olarak kıtada bekliyormuş ki her an için bir savaş olduğu zaman e, başlamış olduğu anın herkes gidip teslim olacak bir emirleri varmış o kanun, o zamanki kanunlarına.
Tabii. Tam Kurtuluş Savaşı dönemleri ki
Dört senede ihtiyat asker yetkileri varmış. Zaten çok zaman çokları
ba- bahsettiğimiz tarihte ben onu yine hesaplamıştım. bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz yirmi iki arasında askerlik yapmış.
evet askeriymiş o zaman.
Yani tam e, Kurtuluş Savaşı'nın tam e, şeyinde dört yıl askerlik yapmış.
Ee, şimdi bu Çanakkale Savaşı'nda rahmetli babam Ardahan'da asker idi. Bu şey bu şehitler e, Sarıkamış'ın şeyinden böyle anlatırdı.
Evet.
Ar, Erzurum'da Kars'a doksan bin asker hareket edince Sarıkamış'a varmışlar. Sarıkamış'a varmış. Tabii kışın kar iki üç metre boyunda. E o zaman temizlik olmayınca bit askeri sarmış tabii. Emir vermişler askere, bu gece burada sular bol, çamaşırınızı yıkayın, banyonuzu yapın. Yarın biz Kars'a doğru hareket edeceğiz. Tabii asker elbisesini suya basmış. Temizlik yapıp, kimisi artık ateş yakıp orman çok. Kış ama orman çok. Yine elbise elbisesini kaynatıp, ilaç olmadığı için elbiseler eskide kaynar sudan kaynatıp o bitlerin yok etmesi için.
Evet.
Gece bir yarısı bir emir gelir. Karadeniz'den Ermeniler Türkiye'yi basıyor. Bunlar tekrar o elbiselerini yaş yaş giyip Allahu Ekber Dağı'na önünü veriyorlar. Artvin'e doğru yürüyecekler. Ardahan'daki askerler de rahmetli babam orada asker olduğu için o anlatıyor bunu. Biz de Artvin'e doğru harekete geçtik. Biz Bülbülan, Ardahan'da Artvin Bülbülan Dağı'ndan Şavşet tarafına dökülürken o zaman tabii ki yine böyle telsizler, te, te, telli telefonlar falan yine de var imiş tabii ki o zaman.
Ardahan'dan Artvin'e doğru gidiyorlar.
Haber gelmiş ki Allahu Ekber Dağı'nda bu gece doksan bin asker donarak hayatını kaybettiler diye duymuşlar.
Demek ki o askerler yani ıslak kıyafetle yola çıktıklarından dolayı.
Asker kıyafetinden dona, donarak, yani as, askerler Derdi zaten bu başlarındaki komutan Ermeni soyuymuş.
Tabii tabii.
Zaten başka bir komutan olmuş olsaydı yani o askerin hepsini o dağa vermezdi. Yahut da yol değiştirirdi. Allahu Ekber Dağı'nda değil de Allahu Ekber Dağı'nın eteklerinden gidebilirdi, götürebilirdiler. Yani kast olarak tabii artık onu bilemiyoruz.
E, tabii yani.
Bilemiyoruz. Artık o zamanın kanunları, o zaman projeleri ney nesiyse bilemiyoruz.
Yani bunlarla ilgili zaten tarih kitaplarda bilgiler vardır.
Vardır, onu biz bilemiyoruz. Bizim söylememiz de doğru olmaz. Bunlar şimdi o doksan bin asker öyle giderken rahmetli babam diyor biz gittik Artvin'e indik bu Şafçet civarında. Bir hafta on gün orada kaldık. Baktık Karadeniz'de ne as, baskı var ne bir şey var.
Hiçbir şey yok.
Bu ya, yanlış bir e, haber. Biz tekrar Ardahan'a döndük. Şimdi rahmetli babamın zatı derler Çanakkale emeklisidir. Evet, Çanakkale emeklisi Çanakkale'ye gitmedi, savaşmadı ama Çanakkale e, savaş döneminde silah altında olduğu için, Kurtuluş Savaşı'nın alt, silah altında olduğu için e, e, rahmetli babamın emekli e, emeklisi oradan çıktı.
Evet. Ya Kurtuluş zamanında tam sonuçta ülkenin dört bir yanında savaşlar devam ediyordu. O bu Doğu cephesindeydi.
Rahmetli e, Şamil amcamız, rahmetli Evdi amcam, bu tarihte olan askerler çoğu o dönemki şeylerinde, yani normalinde rahmetli amcamın dosyasına bakınca Evdi amcamın dosyası hastalanmış, hastanede yattığı an o an için firardaymış diye görünür.
Hmm, böl, böl, bölüğünde, bölüğünde göremedikleri için.
Hastanede yatmıyor da bölükte görünmüyor, firar edilmiş. Ama levre çıkmış, hastanede rahatsız olduğu için yatıyormuş. Yatıyormuş. O dönemde işte firar göründü, emeklisi kabul olunmadı. Rahmetli Şamil amca da aynen, o da artık tabii bu batı tarafına gitmiştir. Hazır kıtada Çanakkale'ye hareket edecekler diye. Onlar asıl savaşa gitmişler. Mesela şeyde Poladik'te Beyaz ismi Keyno derdiler. Rahmetli Hasen'in eniştemiz oluyor. Hasi halamızın kocası. Turan Havşar'ın babaları. Bu da aynı vaziyette. Son zamanda kabul oldu. Uğraştılar, kabul ettirdiler ama para nasip olmadı. Bunları bu büyüklerimiz anlatırken biz de bunların ağzında çıkan kelimelere şahit olduk. Şimdi bilgilerini aktarıyoruz.